Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bu videomda size e, P V C pencerelerle ilgili e, bilgiler vereceğim. E, yazlık ve kışlık ayarlar nasıl yapılır onu göstereceğim. E, bir önceki videomda bakmak isterseniz menteşe ile çocuk kilidi veya hırsız kilidi yaptım. E, onu görebilirsiniz. Şöyle bir onu da kısaca bahsedeyim. E, bildiğiniz P V C menteşesinden şu köşedeki menteşenin aynısı, sadece rengi değişik. Buraya şu şekilde bir kilit yaptım. Pulunu da veya çubuğunu da şu şekilde iple bağlayıp üstten sökmesi çıkarması gayet kolay oluyor. Yine aynı şekilde sineklik yapıldı. O da dört tane vidayla dört köşesinden tutturuluyor perde sineklik. Mükemmel bir şey. E, toplaması, kışın e, uzun ömürlü olması, kışın rahat olması için e, perde sineklik yaptırdım. Perde sinekliğin tanesini yüz liraya yaptırmıştım. E, şu anda fiyatlar biraz daha artmış veya düşmüş olabilir, emin değilim. Şimdi e, yazlık kışlık ayar yapmadan önce şu penceremizin ayarına bir bakalım. Ee, çektiğinizde hatta şu fitil yapışmamış buraya. Bunu görebilirsiniz. Bu oda bayağı soğuk oluyordu. Ee, şöyle göstereyim. Bunun üstünde üç tane e, ayar e, kolu var veya ne diyelim somunu var. Bunlar e, bu şekilde içe doğru baktığında içe doğru baktığında bu e, yazlık ayar olmuş oluyor. Yanlış bilmiyorsam. Şimdi bunu kışlık ayara çevireceğiz. Arkadaşlar şimdi bu yaz kış modunu deneyerek öğrenelim. Ee, bu çentikler veya çizgiler dışarıya doğru bakıyorsa e, yaz modu, şöyle göstereyim, yarım bakıyor. Daha önce hiç ayarlanmamış muhtemelen. Şöyle e, dışarıya doğru bakıyor. Şimdi bunu da kullanacağımız e, alyan e, H dört alyan, yani dört numara. Şimdi biz bunu şöyle çevirerek içeriye doğru almış olduk. Zaten bu biraz içeride, tam ortalı yapalım. Üst tarafımız da aynı şekilde içeriye doğru çevirdik. Şimdi bir bakalım.
Evet, şöyle oynattığınızda hiç oynamıyor. Daha sıkı oldu. Üst de aynı şekilde. Şimdi şu kilitli tarafa tekrar bakalım. Şimdi şuna baktığımızda çentik ortada bir yerde. Bunu şu şekilde içe doğru, hatta önce şöyle bir dışa doğru çevirelim. Üçünü de. Bu üstte açılır olduğu için problemi.
Amacım ya tamam.
Şimdi ikisini dışarıya doğru çevirdik. Evet, biraz oynuyor pencere. İçe doğru çevirelim. Şimdi bunu içe doğru çevirdik çentiğimizi. Altı da aynı şekilde içe doğru çevirelim. Bunlar üstten açılır pencere olduğu için sistemi biraz daha farklı. Evet, şimdi daha sıkı oldu. Yani yaptığınızda siz de göreceksiniz, çok fark ediyor. Bayağı sıkı oluyor. Şu an bu iki penceremiz tamam. Pencereyi daha birlikte yapalım. Ee, sonra videomuzu bitirelim. Şimdi pencere yerine bir de kapıda nasıl oluyor ona bakalım. Yine kapıda da arkadaşlar bakın. Şurada göstereyim, şöyle netleştireyim. Burada da yine çentiklerimiz var. Bu çentiklerin şu şekilde üstte de tamamının içe doğru bakması lazım. Kapıda dört tane çentik olur. Şimdi dördünü de ayarladık. Yani kapımız kış moduna geçmiş oldu. Şimdi kapımızı kapatıp bir bakalım. Evet, eskisinden biraz daha sıkı oldu. Zaten amacımız da bu sıkılığa ulaşmaktı. Aralardan dolan küçük havaların içerinin soğumasını engellemek. Sormak istediğiniz sorular varsa yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Ee, videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kolay gelsin, Allah'a emanet olun.